Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir reaksiyon videosu çekeceğiz. Yine Twitter'da gezerken hayasızlık diz boyu diye bir video gördüm. Ablamız özellikle kadınların çok değiştiğinden bahsediyordu. İşte kadınlar diyor ki günümüzde fuck buddy gibi hareketlerle erkeklerle birlikte oluyorlar falan filan. Ve bunu normalleştiriyorlar diyordu. Şimdi videoyu izleyelim. Ondan sonra üzerine konuşuruz yavaş yavaş.
Daha neler göreceğiz? Kadının biri çıkmış gayet böyle iş kadını giyinimli, ciddi. Çok özür diliyorum. Kadınlar arasındaki yeni akım, çok özür diliyorum. Fuck buddy'yi anlatıyor. FB diyelim biz. Efendim hani erkekler eskiden tele kız alo der gelirdi yollardı. İşte onun kadın versiyonu. Ve bunun içeriğini anlatıyor. Uyarıyor kadınları. Sakın duygusal bir ilişkiye girmeyeceksiniz. Geleceksiniz efendim. Gelecek, arayacak, geleceksiniz. Affedersiniz, işinizi bitireceksiniz, yollayacaksınız. Eğer bir ilişkiye girerseniz bu toksik bir ilişkiye dönüşür. Olmaz falan filan. Bak, özgürlük ve modernlik adı altında erkeklerin yaptığı bütün çirkinlikleri kadınlara reva görüyorlar.
İlk kısmı burada durdurayım. Kadın haklı. Gerçekten günümüzde böyle bir sıkıntı var. Hatta Rollo da bununla ilgili yakın zamanda bir video çekti. Yani küresel bir durum belki de böyle diyebiliriz. Kadınlar arasında böyle bir Friends for Benefits gibi bir kavram oluşmaya başladı. Çünkü artık çok fazla uzun süreli ilişki materyaline uygun erkek bulamadıklarına inanıyorlar. Tabii bu toplumun tamamı değil. Toplumun bir bölümünde özellikle uçta statü sahibi kadınlar arasında böyle bir akım olabilir. Çünkü kadının her şeyi var ve bir erkeğe ihtiyaç duymuyor. Uzun süreli ilişkinin sağladığı faydalara çok da fazla ihtiyaç duymuyor. Arzu duyacağı bir erkek de yok. Hep ne diyoruz? Kadınlar kendi eşlerine yüksek oranda çekilmezler. Daha yüksek seviyedeki erkeklere çekilirler. Rollo bunu son yayınında elit erkek olarak açıklamış. Elite man olarak açıklamış. Gerçekten öyle. Elit erkeklere çekiliyorlar. Ama bu erkeklerin de uzun süreli ilişki gibi bir amaçları yok. Nadiren var. Zaten onlar çok daha erken kapatılıyor. Şimdi elit bir erkeğe ulaşamayan kadın tabii ki ne yapıyor? Bağlanmamak için kısa süreli ilişki yaşama döngüsüne giriyor. Çünkü o elit adam ki birlikte olduğu adamlar ya çok elit adamlar olacaktır bu tarz statülü kadınların. Çünkü kadınlar en azından minimum olarak kendi seviyelerini belirlerler. Ya böyle bir adam olacaktır ya da üst seviye bir adam olacaktır. Şimdi bu üst seviye adamla birlikte olduğunda bu adamın özellikle elit bir erkekse kadına yatırımı olmayacaktır ve kadın da tabii aşık olarak kendini tüketmek istemeyecektir. Bu yüzden de ne yapıyor? İşte kısa süreli ilişki yani fuck buddy dediğimiz ya da friends for benefits dediğimiz farklı isimlerle bunu belki nitelendirebiliriz. İlişkilere yönelmeye başladı. Türkiye'de tabii bunun yansımalarını görüyoruz. İşte gördüğünüz gibi kadının biri çıkmış fuck buddy'liği övmüş, böyle yapın şöyle yapın yoksa toksik ilişkiye dönüştürürsünüz her şeyinizi vesairenizi diye.
Şimdi şöyle de bir durum var tabii. Bu tarz düşünen kadınların mentalitesi genellikle geçmiş ilişkilerinden kaynaklanıyor. Yani kadın geçmişte gerçekten kötü ilişkiler yaşıyor. Biliyorsunuz 20'li yaşlarda özellikle kadınların risk alabilme ihtimali daha fazladır. Bu yüzden dark triad sahibi, yani kara üçlemeye sahip daha böyle narsistik, makyavel ve psikopatik erkeklere daha fazla çekilirler. Eğer bu yaşlarda böyle bir erkeğe, böyle bir alfaya çekilirseniz gün sonunda yara alırsınız. Muhtemelen bu ablamız böyle bir şey yaşamış. Yani bu ablamızdan bahsetmiyorum. Ablamızın eleştirdiği abladan bahsediyorum bu arada. Böyle bir yara alırsınız ve ondan sonra dersin ki bütün kadınlar böyledir, şöyledir. Biz buna alfa dul olmak diyoruz zaten. Sonuçta da işte öyle video çekiyorsun. Kadınlar yara almayın, zaten erkeklere ihtiyacınız yok. Siz yeni erkeklersiniz gibi yeni bir akım ortaya çıkıyor. Ve bu yüzden zaten son dönemde evlilik oranları da ciddi miktarda düştü. Bununla ilgili de bir podcast yapmıştık. Yine buralara bir yerlere koyarım. İşte tam podcast'in adı? Süt içmek için evde inek beslemeye gerek yok. Evliliği de buna benzeterek bir video çekmiştik. Neyse, izlersiniz orada. Orada da anlatıyorum. Mesela kadınlar özellikle statüye sahip oldukça 35'li 40'lı yaşlardan sonra evlenmiyorlar. Evlenme oranları erkekler oranla çok ciddi miktarda düşüyor. Bu yüzden de tabii ki tek kalmayı, bekar kalmayı tercih ediyorlar. Çünkü ihtiyacı yok adama. Yani adamla ne yapacak? Zaten o yaştan sonra çocuk yapmayı da düşünmüyordur bu kadın muhtemelen. Haliyle tabii ki evlenmeyecektir. 2 çarpı 2 4. Ne yapacak o zaman? Ya kadın sonuç olarak rahibe değil. Ne yapacak? Kısa süreli ilişkiler yaşayacak. Short term dediğimiz ilişkilere dönüşecek hayatı. Yani o yüzden kadının böyle bir şey hayatı var. Speni var böyle bir. İlk 20'li yaşlarda dark triad sahibi erkeklerle bir takılıyor. Şanslıysa takılmıyor ya da öyle diyelim. Şanslıysa takılmıyor. Daha düzgün ilişkiler yaşıyor. Ondan sonra 25-33, 25-32 yaş bandında bir erkeği kapattı kapattı. Kapatamadıysa geçmiş olsun. Ondan sonra evlenme ihtimali de oldukça düşük. Niye düşük? Bir, kendi seviyesinde artık ya da hoşlanabileceği seviyede, uzun süreli ilişki yaşayabileceği seviyede bir erkek bulamıyor. Bulduğu erkekler çok üst seviye oluyor, elit erkekler oluyor ve bu erkekler de evlenmeyi düşünmüyor. O da ne yapıyor işte? Daha böyle maskülinitesi yüksek, ondan cinsellik alabileceği erkeklerle kısa süreli ilişki döngüsüne girmeye başlıyor. Olay günümüzde tamamen bundan ibaret. Ablamız da aslında bunu eleştirmiş. Demiş ki ya işte böyle yapıyorlar falan filan. Ondan sonra işte biraz sonra duyacağız. Bana da kadın düşmanı diyorlar demiş. Bir devam edelim.
Kadınlara bir laf söylesen kadın düşmanı mısın sen diyorlar. Ama aynısını erkek yaptığı zaman sapık olarak ilan ediliyor. Geçen doktor açıkladı. Hastanelerde HIV virüsü yani AIDS patlaması varmış. Neden acaba? İşte bu özgürlük modernlik adı altında, herkes serbest cinsel yaşam altında, böyle cinselliği tamam mı bir yerde yemek yemekmiş gibi herkes de bunu yaparsın yollar gidersin adı altında böyle normalleştiriyorlar. Bir şey söyledin mi de gerici yobaz biz oluyoruz. Asıl gericinin, cahilin, tamam mı, hadsizin ve kendini bilmezin peki sizlersiniz. Ama amaç burada kadını bozmak. Kadını bozduğun zaman ne oluyor? Çocuk bozuluyor. Çocuk bozulduğu zaman ne oluyor? Toplum bozuluyor. Ama kime anlatıyorsun kardeşim?
Çok güzel tahlil etmiş. Gerçekten böyle bir toplum bozmak istiyorsanız seçen tarafı bozarsanız. Kadınlar burada seçici oldukları için onları bozduğunuz zaman toplum otomatik olarak çökecektir. Aile değişecektir. Bu yüzden zaten evlenme oranları düşüyor. Nedeni erkekler değil. Ya da nedeni işte maskülenite ya da nedeni ne bileyim işte ataerkil sistem değil. Zaten ataerkil sistem diye bir şey kalmadı. İşte son 10 senede birazcık Red Pill falan yükseldi ama onu da insanların %10'u biliyor. Bilenler yüzünden de bozulmadığını emin olabilirsiniz. Hani zaten bir şekilde elit erkeklerin Red Pill'den falan haberi yok. Adamlar kendi yaşamlarını yaşıyorlar. Toplumu bozma gibi bir amaçları yok. Kendi doğasını yaşıyor adam. Zaten birçok kadına ulaşıyor. Bir diğer durum da şu. Günümüzde kadınlara erkek statüsünü satıyorlar. Erkekler ne yapar çünkü? Normalde olabildiği kadar çok, değil mi? Eşe ulaşmaya çalışır. Daha fazla cinsellik ister. Çünkü 7/24 adam testosteron salgılıyor. Daha fazla kadına ulaşmak istiyor. Daha fazla cinsel tecrübe istiyor vesaire vesaire. İşte kadınlara da eşitlik altında, özgürlük altında aynı şey satılıyor. Diyor ki senin erkekten farkın yok. O zaman sen de istediğin gibi takılabilirsin. Ki zaten kadını bu konuda durduran bir şey de yok ki. Niye dursun kadın? Yani günümüzde modern mesela İstanbul'da, İzmir'de yaşayan bir kadını cinsellik yaşamaktan ne durdurabilir ki? Da tamam doğuyu anlıyorum, durdurursun çünkü bir ailem var, değil mi? Aşiret var vesaire. Peki batıda ne var? Hiçbir şey yok. O yüzden kadın özgürce yaşayabiliyor. Kadına eğer sınırlarını hatırlatacak zamanında bir baba figürü olmadıysa, iyi bir ebeveyn olmadıysa kadın özgürce yaşamak adına bunları yapacaktır ve sonucunda da kendini tüketecektir. Çok fazla cinsellik yaşayan kadın her zaman sonraki erkeğe bağlanmakta sıkıntı yaşar. Bu bir güvenlik problemi olur kadın için. Çünkü gerçekten de kendi güvenliğini, hem akıl sağlığını hem fizik sağlığını bu tarz erkekler istismar eder ve kadında bir korku oluşur. Hani şey gibi, sütten ağzı yananın yoğurdu üfleyerek yemesi gibi. Kadın der ki ulan bundan sonraki adamlar da galiba böyle olacak, ben ne yapacağım falan filan. Demin dediğimiz gibi bunu aslında alfa dul kavramı diyoruz özetle. Ama ablanın burada atladığı bir şey var. Şey gibi düşünüyor. Herkes herkesle sevişirse. Herkes herkesle sevişmiyor aslında. Erkeklerin %80'i hala cinselliğe ulaşamıyor. Cinselliğe ulaşabilen kesim %20. Yani bu ablanın bahsettiği o kadınların cinsellik yaşadığı erkekler sokaktaki Ali abi ya da işte marketteki Osman amca değil. Gerçekten maskülinitesi olan, fiziksel görünüşü iyi olan, iyi bir statü sahibi, üst düzey erkekler. Yani olabildiği kadar kendisine göre üst düzey diyelim. Yoksa tabii gidip de Ali Koç'la sevişmiyor bu kadınlar ama daha kendi sosyal ortamındaki en üst erkeği, o hiyerarşideki en üst erkeği almaya çalışıyor. Bu erkek ona seksi geliyor. Bu erkek de cinsellik yaşamak istiyor. Ve amaç burada dediğim gibi, yani tabii bilinç altında diyelim, mesela bir yerde sperm toplamak. Yani ben bu adamla birlikte olsam iyi bir çocuğum olurdu. Bu arzu, bu dürtü kadını cinsel olarak uyarıyor aslında ama bunun farkında değil genellikle. Durum bundan ibaret. O yüzden hani herkes herkese sevişmiyor. Öyle olsaydı emin olun erkekler herkese sevişmeyi isterdi ama böyle bir şey yok. Tam tersi kadınlar bu konuda hala seçici ama nereye seçer ya da nereye seçiyor? Kısa süreli ilişkide ulaşabilecekleri en seksi erkekleri seçiyor. Tabii kadınların 20'lerde ve 30'lardaki eş seçimleri de aynı değil. 30 yaşında kadın daha az risk alacaktır haliyle. Daha uygun eşlere yönelmeye çalışacaktır ama hangi durumda bunu yapacaktır? 20'li yaşlarda zarar görmediyse bunu yapmaya deneyecektir. Ya da bir hayali varsa bunu deneyecektir. Yetiştiriliş tarzı tabii burada önemli. Ama genel olarak ya kadınların cinsel yaşam ömründe diyelim, yani 20'den 50'ye kadar diyelim yaklaşık olarak. İlerleyen yaşlarda kaliteli partnere ulaşma ihtimalleri azalır. Çünkü gençlikleri ve güzellikleri azalıyor. Bunu biliyoruz zaten. Ne oluyor da? Yine partnere ulaşabiliyor bu arada. Çünkü Türkiye'de ya da dünyada simp mi biter, değil mi? Meriç mi biter, beta erkek mi biter? İlla ki birilerine ulaşırlar. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Ulaşırlar ama bu ulaştıkları erkekler hiçbir zaman 20'lerinde ulaştıkları kadar yüksek değere sahip erkekler olmayacaktır. Durum bundan ibaret. Bir de HIV oranı falan artmış demiş. Ben HIV oranının artmasını bu serbestleşen ilişkilere bağlamıyorum. Bunun en önemli artış nedenlerinden biri çok fazla göçmen almamız aslında. Özellikle bu Karabük olaylarında anlattık. Oradan çok fazla yayılan virüs oluyor. Zaten HIV virüsünün genel kaynağı Afrika'dır. Afrika'dan yayılır. O yüzden buraya çok fazla siyahi insan geldiği için onlardan yayılan bir durum olduğunu düşünüyorum. Yani bu patlamanın nedeni Kadıköy'deki casual sex değil arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Ya da Taksim'deki, Beyoğlu'ndaki, Beşiktaş'taki casual sex değil. O beyaz yakanın diyelim gittiği kesimlerde ya da mekanlardaki cinsellik sonucunda ortaya çıkan bir durum değil. Bunu da ekleyelim. Son kısımda dinleyelim. Unuttuğumuz bir şey var mı bakalım.
Ben sonra kadın düşmanı oluyorum. İşte bu yeni akıma lütfen çocuklarınıza, tamam mı, bir koruyun, anlatın. Hastanelerde ben de bunu biliyordum. Patır patır, tamam mı, HIV virüsü, AIDS patlaması var. Neden? İşte bu özgürlük dediğiniz şey, bu edepsizlik dediğiniz şey, bu böyle modernlikmiş güya. Öyle kızın teki geçen de ne anlatıyordu? Annem duymasın, ilk cinsel tecrübemi şurada yaşadım falan filan. Neyse uzatmayayım. Netice itibariyle gerçekten iğrenç bir durum. Bu iğrençliği de kadınlar yaptığı zaman kör, sağır, dilsizi oynuyorlar. Erkekler yaptığı zaman
Evet, özeti anlamışsınızdır. Son derece haklı. Günümüzde maalesef böyle bir durum var. Kadın yaptığı zaman özgürlük oluyor ama erkek söylediği zaman siz sapık ilan ediliyorsunuz. Çünkü feminen bir düzende yaşıyoruz. Yani sizin yaptığınız, kadınlara karşı gösterdiğiniz hiçbir tepki olumlu karşılanmıyor ya da pozitif algılanmıyor. Her şey düşmanca algılanıyor. Onlara sanki hakaret ediyormuşsunuzcasına tepki gösteriliyor. Ne demek yani kadın ve erkeğin cinselliği eşit değil mi? Kadın da yapamaz mı? Hayır değil, eşit değil. Kadın ve erkeğin cinsel stratejisi farklıdır. Bu böyledir. Her zaman da böyle olacaktır. Çünkü kadın doğuran taraf, erkek sperm yayan taraf. Biyolojik çok net gerçekler var. Her ne kadar işin içine toplumsallık katsanız da biyolojimiz değişmiyor arkadaşlar. Yani X artı Y, Z, S, Y artı X de Z edecektir. Bu kadar basit bir matematik var. Bu yüzden arkadaşlar yani maalesef durum bu. Tabii buna itiraz etmenin çok fazla faydası yok. Siz bir erkek olarak buna itiraz etmek ya da toplumu bireysel çabalarla düzeltmeye çalışmak yerine kendi stratejinizi uygulamalısınız. Böyle bir durum mu var? Tamam, o zaman ben ya buna uyum sağlayacağım, uygun eş seçmeye çalışacağım, evlenmek istiyorsam ya da uzun süreli ilişki yaşamak istiyorsam uygun kadın seçeceğim. Ya da tamam, kısa süreli ilişki yaşamaya odaklanacağım. Bunu bunu yapacağım. Bunun gerekliliklerini yerine getireceğim diyeceksiniz. Fakat burada erkeği kısıtlandıran bir şey var. Son olarak bundan da bahsedeyim, kapatayım.
Erkek tamam buna uyum sağlayacağım, kısa süreli ilişki yaşayacağım dediği zaman kadın kadar rahat kısa süreli ilişki yaşayamıyor maalesef. Çünkü erkeğin şartları farklı. Erkek burada seçilen taraf. Erkeğin burada gerçekten bir performans yükü var. Hem tip, hem statü, hem para, hem oyun, iletişim açısından bu bir gerçek. Bu yüzden bu oyunda olmak istiyorsanız erkeğin performans yükünü yerine getirmeniz, yani erkeğin göstermesi gereken performans yükünü karşılamanız gerekiyor. Aksi halde maalesef kadın istediğiyle birlikte olur, istediğiyle yatar, istediğiyle işte evlenir. Ama siz hiçbir zaman kendi cinsel stratejinizi yerine getiremezsiniz. Erkeğin erkek olmasının, maskülinitesini geliştirmesinin tek yolu gelişmektir. Cesarettir. Hayata bir şey katmaktır ve dışa dönük olmaktır. Bu yüzden bunları sağlamadığınız sürece maalesef cinsel piyasada yoksunuz arkadaşlar. Gerçek bu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.